Selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte bir ulaştırma modeli çözeceğiz WinQSB yardımıyla. Ulaştırma problemi için bizim 3 tane kaynağımız var, 3 tane depomuz var ve bu 3 farklı depo için, yani 3 fabrikamız var. 3 fabrikadan 3 depoya ulaştırmalar yapılacak. Burada birim maliyetler verilmiş. Bizim amacımız bunların kapasite, yani arz ve talep dengesine göre minimum maliyetle bu taşımaları gerçekleştirecek şekilde optimum çözümü bulmak. WinQSB'de bunun için şuradan geliyorsunuz. Bakın Network Modeling var. Yani ağ modelleme, bu kısmı seçiyorsunuz. Daha sonra buradan yeni bir tane proje oluşturuyoruz. Minimizasyon. Burada taşıma problemi olarak seçiyoruz. Yani bir transportation problem olarak seçtik. Daha sonra burada başlığımızı giriyoruz. Depo diyelim. Şimdi 3 tane kaynağımız var. 3 tane de hedefimiz var. Yani 3 fabrikamız, 3 tane de depomuz var. Dolayısıyla 3 3 olarak girdiniz ve OK dedik. Şimdi burada bizim kaynak 1'den hedef 1'e, kaynak 2'den hedef 2'ye bu şekilde tek tek girmemiz gerekiyor. Bunun için şuradan 5, 8, 4, 100 bunları girelim. 5, 8, 4 ve 100'müş. Daha sonra 3, 7, 6 ve 300. 3, 7, 6, 300. Üçüncü fabrikadan da 9, 5, 7 ve 200 olarak girelim. 9, 5, 7 ve 200 olarak girdik. Talepleri de girelim. Talepleri de elde etmek için arkadaşlar 150, 200 ve 250 olarak girmemiz gerekiyor. 150, 200 ve 250 olarak girdim. Bunları girdikten sonra burada problemi çöz diyoruz. Şimdi problemi çözdük. Artık bu ekranda optimum çözüme ulaştık. Optimum çözümde bakın birinci kaynaktan üçüncü hedefe 100 adet taşıma yapmamız gerekiyor. Ve toplamda 400 maliyet elde ediyoruz. İkinci kaynaktan 1'e 150 adet, ikinci kaynaktan 3'e 150 adet ve üçüncü fabrikadan da ikinci depoya 200 adet gönderdiğimizde Minimum maliyetle bu taşıma problemini çözmüş oluyoruz. Peki ne kadar bir maliyet olacak bize? 2750. Onu da buradan okuyabilirsiniz. Şimdi bu ekstra olarak şunu söyleyeyim. Şu sütun, yani azaltılmış maliyet sütunu aslında bizim bu modelin daha da geliştirilemeyeceğini, yani en optimum çözüme ulaştığımızı gösterir. Biz eğer buradaki taşıma rotasını takip edersek minimum maliyetle fabrikalardan depolara taşıma işlemini yapmış oluyoruz ki o maliyet 2750 adet olacaktır.